Arkadaşlar hepinize günaydın diyorum. Ee, şimdi araba oyunu oynayacağız. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Videoya başlayalım. Tabii arkadaşlar ben daha şimdi uyandım. Sizinle birlikte bu oyunu oynayacağız. Siz çok sevdiniz bu oyunu. Ben de yineden bu oyunu oynayacağım. Bak yine mi başladık mı ya? Hadi başlayalım ya.
Hmm,
Tabii. Hayır hayır hayır. Bu arabadan önce geleceğim. Hayır ya. Yapma ya.
Arkadaşlar başıma az önce çok değişik bir şey geldi.
Ya of.
Az önce Litmaç'te geziyordum. Böyle on sekiz
Artık ben bu reklamlardan bıktım ya. Her oyun indirdiğimde hemen reklam geliyor. Hiçbir şey yapmadan. Hayır hayır. Tamam. Çok iyi gidiyoruz şu an. Bu tür oyunlardan istiyorsanız like atın. Sizden çok gelecek. Aa, gözüm kaşınıyor. Hayır. Lan hayır. Tam kazandık. Gözüm kaşınıyordu ya. kırk üç coin. Tamam, çok güzel. Bunu deneyelim. Şimdi arkadaşlar böyle gideceğiz. Tamam. Ve bunu geçirdik. Diğerine. Hayır lan. Hayır hayır. Ya o çarptı ya. O çarptı. Of ya, tamam. Kamyon oynayalım. Tamam. Hayır. Ya bu araba büyük olduğu için çok kazanamıyoruz bunda ya.
Tamam, çok iyi. Her döneceğimiz zaman yavaş yavaş döneceğiz. Hani bu gibi. Aynen bu gibi. Tamam. Bak bunda çok biraz zor bunda. Tamam. Bunu da yaptık. Ya bak bu arabalar hızlı gitmiyor ya. Bende sıkıntı mı var ya? Hayır, aa, yapamayız. Yapamayız dedim ya. Ya bunlar ne ya? Of. Evet arkadaşlar, reklam bittikten sonra devam ediyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Biz şeyi kapatalım. İnterneti galiba kapattık. Bilmiyorum ama. Ya kayıyor ya. Bende ne sıkıntı var ya? Tamam. Of. Bak, bak gördünüz mü arkadaşlar ya? İnşallah bunu da kazanırız. Az kaldı galiba. Bunu da kazanacağız. Tamam. Bunu da yapacağız. Galiba kazanacağız. Bilmiyorum valla. Kaza yapmadıysak eğer. Hadi geç geç abicim geç ya. Bak bu oyun beni çok sinir ediyor.
Hadi devam ediyoruz. Hayır ya, az kalmıştı. Ya hayır ya.
Adam her eve döndüğünde karısı ölü taklidi yapıyor. Kapıyı açtığı anda önünde dehşet verici bir sahne vardı.
Ya of.
Eşinin
Evet arkadaşlar, ikinci e, şey adı reklam bittikten sonra daha devam ediyoruz. Bu reklamlar acayip ya. Allah Allah. Her oyun oynadığımda geliyor bak. Arkadaşlar pardon. Şimdi bu maçta hiç konuşmayacağım. Tamam mı? Evet, bu kadar. Bu kadar arkadaşlar, bu kadar. Evet arkadaşlar, ee, videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.